Bugün sizlerle birlikte hastanedeki gizemi göstereceğim. Bakın buradan böyle giriyoruz. Bakın şuranın altına.
Bunu herkes biliyor.
Sen niye bilmiyorsun?
Biliyorum ben biliyorum.
Bakın buradan basıyoruz. Arkadaşlar bakın böyle.
Ya Aras gelsene hadi biz oynayalım.
Bak. Gizli bölme.
Hani? Bana göster.
Niye göstereyim?
Nerede ya?
Şahane ya.
Yok ya.
Ben Brookhaven'dayım peki şu an.
Hayır değilsin.
Her şey bedava. Oynancı oyunu. Ya ben bunu oynamak istiyorum ama oynanmıyor.
Ne?
Diyor ki 5 gün sonra oyuna giriş yapabilirsiniz.
Neyi? Ben de ya. Bu değil mi?
Dürgaven mi oynasam, Maple Hospital mı? Maple Hospital oynayacağım ben.
Tamam. Kim doktor?
Sen.
Tamam. Sen hasta olmuşsun, üşütmüşsün, tamam mı? Ama kıyafetlerim kalacak. Üşütmüşsün, ameliyat
Kıyafetler çıkmıyor değil mi? Kaydediliyor.
kaybettim. Aras sen istersen çocuk olup bacağını kırabilirsin. Hastaneye gelmişsin. Annen çok açıktan varmış. Ben sıra sıra annen olurum.
İpek ya benim karakterim gözükmüyor.
Çadırımı
Bunu nasıl o hale getirdin?
böyle yaptım.
Öyle mi yaptın, ısırdın mı?
Ama Yusuf
Etini kaldırmışsın İpek.
Öyle değil mi? Böyle.
Git tırnak makasını getir. Koş.
Anne şunu oynamıyoruz. Nurse oldu.
İpek nasıl çocuk olunuyor?